Merhaba arkadaşlar, ben Buhar. Bugün sizlerle Çimsa Çimento Sanayi inceleyeceğiz. Çimsa'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında geçen sene Çimsa'nın sene başlarında otuz ile kırk lira arasında gidip geldiğini, sonra bu banttan kurtulmasıyla birlikte Temmuz ayında güzel bir yükseliş kaydederek yüz seviyesine kadar çıktığını, pardon yüz yedi seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Ardından klasik bir düzeltme hareketi yaşıyor. Burada bir ikili dip oluşuyor derken deprem yaşanıyor. Deprem sonrası Çimsa tarafında çok sert fiyatlamalar gördük. Ardından da yüz yetmiş bir seviyesine kadar çıktı. Şurada deprem sonrası oluşan fiyatlamalarda yüzde yüzün üstünde bir getiri sağladı. Ardından da bu kazançların tamamını sildi ve geri çekildi. yüz yetmiş bir seviyesinden de şöyle bakıldığında seksen sekiz yetmiş beş seviyesine kadar indi ve şu anda da burada oluşan tepki alımlarını görüyoruz. Hala düşen trend kanalında hareketlerini sürdürüyor arkadaşlar. Çimsa tarafı bildiğiniz gibi düzenli temettü veren de bir şirket. Hatta bir hafta önce de iki nokta altmış beş T L bir temettü dağıtım gerçekleştirdi. Çimsa tarafının temel tarafında sorun olmamakla beraber isteyen arkadaşlar kısa vadeli, isteyen arkadaşlar uzun vadeli bu seviyelerden alım gerçekleştirebilir. Kademeli alım yapması durumunda da bir sorun olacağını sanmıyorum. Bir teknik olarak görüntüsüne bakıldığında da şu anda dediğim gibi düşen trendi kırmak üzere, eğer E M A'ların üstünde kalırsa, E M A'nın fiyatını da söyleyeyim, yüz seviyesinin üstünde kalmayı başarırsa o zaman biz Çimsa tarafında bu düzeltmenin, yani bu düşüş hareketinin bir düzeltmesini bekleyeceğiz. Eğer ki fiyat yüzün üstünde kalması durumunda ilk etapta yüz on iki, ardından yüz yirmi yedi ve yüz kırk seviyeleri potaya girecektir arkadaşlar. Burada trade edenler yüz seviyesinin üstünde kalması durumunda isterse bir miktar alır. yüz yirmi yedi ve yüz kırk arasından satış gerçekleştirebilir. Uzun vadeli arkadaşlar da bir kademe buradan ve olası geri çekilmelerde de alım gerçekleştirebilirse uzun vade için temettü yatırımı için de güzel bir hisse olarak e, portföyüne ekleyebilir. Dediğim gibi teknik burada görüntü gayet olumlu. Trendi kırmasıyla beraber eğer bu düşüş trendini kırar yüz seviyesinin üstünde kalabilirse o zaman biz dediğim gibi Çimsa tarafında bir tepki hareketi göreceğiz. Yani düşüşün düzeltmesini göreceğiz. Bunu da Fibonacci aracıyla takip edersek sıfır elli ve altı yüz on sekiz seviyesi gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuz ve yüz otuz dokuz seviyesine denk geliyor. Yani eğer yüzü kırar ve yükselişlerine devam ederse olasılığı tepki hareketinin satış seviyeleri de burası arkadaşlar. Yani bizim yüz yirmi yedi ve yüz kırk dediğimiz seviyelerin, yani bu iki bant arasında satış gerçekleştirebilirsiniz. Daha üstü mümkün mü? Evet mümkün, ancak yüz kırkın üstü lazım. Şunu hemen kaldıralım. yüz kırkın üstü lazım ki tekrardan bu kanala girsin. Hatta şöyle yapalım, paralel bir kanal daha çekelim.
Gördüğünüz burada yüz kırkın üstünde kalması durumda ilk etapta yüz yetmiş bir yani en son zirvesi hedef olacaktır. Uzun vadede, kısa vadede değil, kısa vadede burada bir tepki oluşursa burada ilk etapta şöyle yüz on dört tam rakam, şunu çizeyim hatta yanlış olmasın. yüz on iki işaretlik yanlışlıkla hemen düzeltiyorum. Bir kademe altı, yüz on dört. Evet, ilk etapta yüz on dört, ardından da sıralı dirençleri takip edebilirsiniz. Dediğim gibi kısa vadede trade eden arkadaşlar trendin kırılmasıyla birlikte yüz yirmi yedi yüz kırk seviyesinden satış gerçekleştirebilir. Uzun vadeci alacak arkadaşlar veya almayı düşünen arkadaşlar da kesinlikle yüz kırk seviyesinin üstünü takip etmeli. Bunun üstündeki günlük kapanışlarda da Çimsa'nın hedefi en son yaptığı zirve, burada oluşan spekülatif hareket sonrası oluşan zirve yani yüz yetmiş bir seviyesi takip edilmeli. Bunun üstü mümkün mü? Evet, zirve aşılırsa biz Çimsa tarafından iki yüz seviyelere doğru bir yükseliş görebiliriz. Çimsa tarafı bu şekilde arkadaşlar. İsteyenler değerlendirebilir. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.